Dijipets'le dostlarımız güvende. Aplikasyon gerektirmeyen akıllı asistanla patili dostlarımızın tasmalarına takacağımız QR'lı ve NFC çipli kolyeler sayesinde tüm bilgilerini takip edebilirsiniz. Dijipets, patili dostlarımızın kimlik, künye, hastalık, ilaç, veteriner ve aşı karnesi takvimi gibi önemli bilgiler girebileceğim bir altyapıya sahiptir. Patili dostlarımızın kaybolması durumundaysa bulan kişinin QR ve NFC çipli kolyeyi telefonla okutması halinde telefonunuza konum ve bulan kişinin dijital kimliğini gönderir. Dostunuzu bulan kişi tek tuşla sizi arayabilir veya sizin konumunuzu harita üzerinde görüntüleyebilir. Dijipets'le dostlarımızın dijital kimlikleri ve kaybolmaları durumunda geri getirilmelerini sağlayacak akıllı tasma sistemini patili dostlarımızla tanıştırın. Dijipets.